Arkadaşlar merhaba, V L'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle videonun startında mikrofon sesini açmayı unutmuşum. O yüzden ses gelmiyor. İlk maçta da sesim gelmeyecek. Bunu paylaşmak istedim. Şimdi size iyi seyirler diliyorum. Of ya. Yetişemedim bana ya. Kanka sikeyim ya. Bir şekilde götünün arasından bir yerinden geçiyor giriyor şu gol ya. Kanka siktir git ya. Theo Hernandez'den aşıttırma golü yedim ya. Bu nasıl bir şey ya? Kanka defol git ya. Her şeyi içeri aldın ya. Hayatta kazanamam ya. Arkadaşlar momentuma yenik düştük gerçekten. Ne istediyse oldu yani. Döndü maç. Theo Hernandez araya koştu, aşıttırdı falan. Abartma kanka ya. Bravo be. Bunun kadrosuna yine bakmadım da ileride biri oynuyor yine. Van Persie falan. Sikeyim ya. Keşke sağ ayağıyla vursaydım. Niye sağ ayağıyla vurmadım? Ulan hayvan ya. Of. Böyle saçma bir gol olacağını biliyordum. O yüzden vurdum. Güzel. Dünyanın en saçma golünü attım adama. O kadar kötü bir goldü ki adam maçı kaybedeceğini anladı herhalde. Bir şeyi değiştireceğim custom taktiklerde. Şunu biraz, şunu şöyle yapacağım abi. Ya altmış ikiye arkaya adam kaçırmak istemiyorum çünkü. Herkes çok hızlı şu an. Fina kadrosuna bakmayı unuttum ya.
Oğlum herif üstüme koşuyordu. Adamın dizine çarptı top. Kanka Allah'tan dışarı attı. Bu niye bu kadar boş anlamadım yani. Bravo Kurto. Ya atma kendini yere ya. Üf, Desailly ya. Of. Yuh nereye vurdu oğlum? Abi kaleciyi kaydırdı, inanamıyorum ya. Ve yedim yedim. Ah be ah be ah be Ahmet, kafanı sikeyim ya. Çok iyi gol bu arada. Çok iyi gol be. Amına koyayım Joe Cole, adam gibi vur şu topa ya. Ya siktir git Maignan ya. Bunu nasıl kurtarıyorsun ya? Sikeceğim bak bu Maignan'ı ya. Insigne ile kafa golü attım be. Yes. Kanka sikeyim ya. Bu toplar nasıl geçiyor ya rakip ben olunca ya. Bravo Insigne be. Uzadı maçta hadi ya. Kanka sikeceğim ya. Insigne be. Hat-trick yaptı oğlum adam. Bravo ya. Allah aşkına şu Alavayran'la Eto'yu araya kaçırmayın ya.
Insigne! Gol be! Adamsın lan! Koş be Insigne be. Insigne! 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 Adamsın lan. Güzel kadro. Bravo Neymar be. Ya bu nasıl gol ya? Amına koyayım ya. Her zaman işe yarar be. Abi sikeyim ya. Penaltıyla alakası bile yoktu pozisyonun ya. Siktir. Kanka valla bu kadar hak edilmeyen bir maç olamaz ya. Ah be. Gol be. Gol be. Bravo Chiesa. Abi iyi ki kaçırdı ya. Bravo Chiesa be. Yedim ya. Yedim ya. Neymar'ın önünün üstüne gitmem gerekiyordu. Yapmadım ya. Ya sikeyim ama be. Kanka bu nasıl maç ya? Oğlum aferin lan Chiesa. Ne gol attın ya. Şeyden bir gol yemeyelim de. Maç penaltılara kalırsa yüzde yüz kaybedeceğim. Acilen bir gol atmam. Yes be. Aferin Diaby ya. Sağ ayağıyla attı kral.
Ya Chiesa var ya, bitirdin bu maçı be. Aferin o. Evet. yedi beş güzel. Of. Çok iyi takım lan. Bittik oğlum. Ka- karşımdaki herif ne kadar iyi oynuyor ya. Üf, bu herife nasıl defans yapacağım amına koyayım. Gol atsam gol yerim yani yüzde yüz. Oyunun şu an bana yardım etmesi lazım. Of. Bravo Neymar be. Hiç belli olmaz hadi ya. Bravo. Ya amına koyayım, siktir git ya. Ama bu nasıl penaltı ya? Zaten ikinci penaltısı lan bu adamın. Bu sefer şuraya vuracak. Biliyorum abi, çok kötü penaltı atıyorsun çünkü. Ya hayır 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 hayır. Ah yes, kaçırdım. Kanka al şu top Perisic'ten ya. Kanka sağına da çekse soluna da çekse atacak amına kodumun Mbappe'si ya. Hadi be. Aferin Barkley be. Hadi abi iki iki ya. Bir gol atalım şöyle seksen beşte falan, ben savunacağım söz ya. Gol be! Bravo Neymar. Hadi ya savunun beyler ya. Ben savunacağım söz ya. Kanka ya Desailly üçüncüye penaltı yaptırıyorsun aynı maçta ya. Amına kodumun oğlu ya. Atsın artık kanka zaten ya. Kanka maçı bitirdin yere bak ya. Senin amına koyayım lan. Herif üç penaltı kaçırdı birader ya. Amına kodumun Desailly'si üç penaltı yaptırdın ya. Ne yapacağım bu maç ya. Herif amına koyayım. Hayvan gibi atak yapıyor zaten. Kanka ya of. Kanka amına koyayım senin ya.
Kanka penaltılara kaldı maç ya. Bravo. Aferin. Siktir. Bravo Kesi. Keşke atlasaydım ya. Biliyordum ya. Duracağım biliyordum ya. Ay sik. Ay sik. Uf, hadi beyler ya, kurtarırız ya. Ne koyayım ya. Bravo. Aferin be. Gol be. Gol be. Bu kadar lan. Penaltılarını okuyorum oğlum, okuyorum. Maç içinde iki tane burada, üç tane kurtardım. Aklını başına topla. Aferin. Geçen maç gerçekten yüzde yüz kaybedeceğimi düşünüyordum. Bir şekilde kazandık. Güzel kadro. Albayram da var. Harika. Köpek gibi kaçacak araya. Kanka ya. Barkley yapma ya. Walker'dan kafa golü olmaz be abi be. Abi <laughs> bu kadar kötü bir gol yenemezdi herhalde. Çıkacağım maçtan ya. Oynanmaz. Zaten o golü yemeyecektik. Kalan üç maçımızın üçünü de kazanmamız lazım. on altı falan yapmak için de. İmkansız. Of, çok kötü bir gol daha ya. Ulan ne kadar kötü bir gol attım ya. Atardın be. Bravo Neymar be. Aferin oğlum ya. Ulan forvet de o kadar iyisin ki. Keşke R T G yapmasam da seni alabilsem. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bay bay. on dört win yaptık. İki maçımız daha var. Bunu adam verse son maçta kapışsak
Gitti Ajax'a yenildi. Sıkıntı yok.
Evet.
İçeride Sporting'i yendi.
üç puan.
on altı olur. Abi oldu. Bir kere oldu geçen hafta ya. Niye olmasın? Evet, on beşinci win için sahadayız. Ama alabilecek miyiz tabii, o da var. Hı hı. Bence iyi bir kadro bu. Bravo Barkley be. Dakika ikide attık. Helal.
Wave. Ee, tamamen benim hatam bu gol. Sıçtım direkt. Kanka bu Courtois bazen çok aptallıyor ya. Sıfırdan gol yedi ya. Kanka ger sıçtım amına koyayım. Of, dakika on, üç bir oldu. Üçü de hatalı gol ya. Kanka sikeceğim, top kaybedip duruyorum şu sol bek. Hadi hadi. Lan amına kodumun nereye? Yok ya, maç yazılmış. Yazılmış maç. Neyse abi çıkarım amına koyayım. Çok bir sikim on dörtte on dört yap. Evet, ödüllerimi açacağım. Açıyoruz. Aa, Odegaard. İyi ya. Hop. Dzeko. Bundan da bir cross. İyi. üç tane seksen altı. Tamam. Uruguay. Aa, Darwin Núñez. Para etmiyordur ama. Çok kötü. Ee, hadi bakalım. Ee, ne kadar kötü ya. Mbappe ver.
Tabii efendim.
Lukaku. Evet. on dört win'de bitirdik. Bir bok da gelmedi. Núñez geldi sadece. Çok bir numarası da yok. Evet, video bu kadardı. on altı yapabilirdik ama kasamadım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.